Lan bu ne oğlum, Allah aşkına şunun bir tipine bak, elinde roket mi var, şeker mi var, patates mi var, börek mi var? Şako'nun W'si gibi tuzaktan fırlayan kraliçe mi olur be kardeşim? Sevgili Ghost kardeşlerim, an itibariyle Parasel'in yeni Aralık ayı sezon inceleme videosuna hoş geldiniz kardeşlerim. Bugünkü videomuzda altın bilet içerisindeki skinler, altın biletin doluru, boşluğu, yeni sezona dair ne varsa ne yoksa hepsine birden bakacağız. Yeni skinimizin de animasyonunu vesaire burada inceleyeceğiz abi. Şu anda ekranda gördüğünüz rezil skine geçmeden öncesinde video taraflarında nereden izliyorsan kardeş, tablet, mobil, bilgisayar, televizyon, beğenileri atmayı unutmayın. Aralık ayı sezonuna başlıyoruz abi. Let's go. Şimdi kardeşim öncelikle şurada abdestsiz saç olmayan kraliçe ve tamam diyeyim, bir ileri geçeyim. Her zamanki gibi racon gereği altın biletin içeriğine bir bakalım. Allah belanı vermesin. Şuna bir görmeden şuradan bir hızlı geçeceğim. Şimdi baktığımız zaman eğitim hızlandırmalarımız, savaş kitaplarımız, iksir altın ürünlerimiz, yüzde yirmi hızlandırmalarımız, kare ürünlerimiz, klasiko dediğimiz bir altın bilet dolduruk oranı yine var abi. Şimdi kardeş bu yeni sezon altın bilet döneminde biliyorsunuz yılbaşının muhabbetiyle birlikte geldi. O yüzden dolayı şekerdi, börekti falandı filandı var. Oyunumuzla pek fazla alakası olup olmaması Parasel'in çok umurunda değil. Bu ay içerisinde beklenen etkinlikler vesaire de var. Bunlar tamamen sızıntı paylaşımı kardeş. Uzun süredir beklediğimiz bir ekipman gelebilme ihtimali de varmış emmoğlu. Gelecek olan ekipman Elektro Titan'ın yandan yemişi diyeyim. Sen onu bir çaktın. Sen onu bir çaktın. Şimdi dayımın oğulları öncelikle şöyle güzelinden bir incelememize başlayalım. Kahraman görünümümüzün adı Kukla Kraliçeymiş. Orijinalini bulamamışlar, kuklasını getirmişler. Parasel'in yaptığı son dönemdeki en rezil skin kombinasyonu şu an karşımıza geldi. Skin bölümüne tıkladığımızda önce bir tane kutu düşüyor. Daha sonrasında Allah belanı vermesin jump scare atıyor ya. Sonra geri gidiyor. Dur diyor, ben bir şey unuttum diyor. Roketini alıyor, geri geliyor. Roket de yani burada okumuz oluyor. Ortalama olarak gözü görmeyen her insanın buradan daha güzel bir şey çıkartacağını düşünecek olursak kardeş, altın biletin yeni gelen sezondaki skin'i rezaletin bir tık üstüdür. Her zamanın Parasel'le ilgili dedim ki kardeş, köy binası yeni belediye geldiğinde geldiği dönem ayın sonuna doğru gelir ki önceki ay bilet almayanlar son beş gün için bilet alır. Daha sonraki ayda insanlar zaten altın bilet skinine bakmaksızın, bu aydan bahsediyorum, sadece yüzde yirmi için altın bilet alacağından dolayı bu gerizekalı skin kombinasyonu hiçbirimiz bakmıyoruz abi. Parasel klasik gene saplamadan devam ediyor. En kötü skin de olsa bu ay alacağımızı biliyorlar abi. Baktığımız zaman skinimizdeki renk kombinasyonu falan yok beyler. Büyük ihtimalle koklayarak yapmışlar bunu. Paint'te bile daha güzel şeyler çıkartabilirdik. Ortalama olarak şuradan toplansak beş kişi resim dersinden ilkokuldaki çocukları çevirsek bundan daha güzel şeyler çizerdi. Parasel kukla kraliçeyle rezalet bir skin koymuşlar altın bilete. Şimdi yeni sezonumuzun adına oyuncak sezonu demişler. Altın biletimizi etkinleştireceğiz çünkü dediğimiz gibi yüzde yirmi var emmiminoğlu. Ben şimdi burada altın bileti etkinleştireceğim. Adaş sağ olsun burada dedi ki buradan dedi, sen buna şey yaparsan dedi geyleşebilirsin dedi. Yeni sezon skinimizi aldık emmoğlu. Şimdi kukla kraliçelerimiz açıldı. Taşla bağışımız açıldı. Bunu alacaksınız, hiç kullanmayacağız ama ben video içerisinde göstermek için birkaç savaş atarım. Eğitim Hızlandırmalarımızı yüzde onlarımızı çaktık kardeş. Saat kulesini siktir et dedik, elmasa sattık. Şimdi genel durumdaki altın biletimizi güzelinden bir toparladık dayımın oğlu. Bu noktada yeni gelen skin'e bakalım, animasyonu nasıl bir durumdaymış bir görelim abi. Şimdi kardeş önce bir kahraman salonuna giriyoruz. Sonra kostümleri tıklıyoruz. Kraliçenin yumuşak kostümünü ben bir alabilir miyim diyorum. Şimdi kraliçenin gördüğünüz gibi bu kısımda kukla kraliçe böyle zıplıyor hopluyor. Abi yemin ediyorum bak o kadar alakasız ki. Video başında söylediğim gibi Shaco'nun W'su tarzı gayet buna uyumlu bir şey. Ne bok yaptığı belli değil, fazla sallanıyor. O yüzden dolayı gerizekalı benim başımı döndürdü. Şimdi öncelikle köyün içerisindeki duruşuna baktığımız zaman kardeşimin oğlu kendisinin ayakları yoktur, satranç tarzıdır. Üzerine tıkladığımız zaman sandığın içine giriyor, tekrardan dışarı fırlıyor. Hareket ederken de dikkat ettiyseniz kardeş zıplayarak hareket ediyor. Bu kısımda geri zekalı kendini kurbağa sanmış. Şuradan girdiğimiz zamansa kardeşimin oğlu skin duvarına baktığınızda bütün sek erkeklerin yanında bir yumuşak görüktü. Duvarın içerisinde de animasyon tarafına devam etmiş. Sırtını çevirdiğinizde, önünü çevirdiğinizde hangi açıdan bakarsan bak kardeş çirkinlik abidesi. Peki bu geri zekalı skinimizin duvarda ya oyun içerisi animasyonları nasıl dedik? Animasyonları net bir şekilde görmek için şuradan bir kraliçe attık. Şimdi sesini bir dinleyelim. <laughs> Oğlum bu kız kaçıran sesi değil mi ya? Baya baya kraliçeden kız kaçıran sesi çıkıyor usta. Ya biz küçükken bunu köyde falan atardık, bir şeyler yapardık. Bunu yılbaşı diye getirmişler. Hareket anlamında, zıplama anlamında baktığımız zaman bugün yine bir başkası adına utandığımız bir görsel olmuş. Şuradan bir öfke atalım kraliçemiz hadi ince gitmesin usta. Baktığımız zaman dayımın oğulları elindeki roketin şöyle gerilip gerilip sıkması biraz Jinx tarafına da benzemiş. Arjane dizisine selam olsun o zaman. Yeteneği bastığımızda ise bir tanesini bölüp üçe çıkarttığımızda ise kardeş skin tarafındaki animasyon, zıplama hoplama hareketleri bana nedendir bilmiyorum ama birazcık olsun piksel setine doğru bir gönderme olmuş. Özellikle Clash of Clans'ın paylaştığı videolarda gördüyseniz Barbar Kral skinleri, kombinleri vesaire şu anda bu sezon tam bir şey sezon olmuş. Birazcık işte piksel, birazcık şöyle mekanik bölümü, birazcık da kardeşimin oğlu kurabiye skin setlerinin karışımını yapmışlar. Üçünü birleştirince daha da kötü bir şey ortaya çıkartmışlar. Eğer kardeş köyün bitti max artı max ya da sokarım ben böyle oyuna da bitirmek istemiyorum kardeşim yavaş yavaş oynayacağım diyorsan bu ayki altın bileti almayabilirsin. Ama dayımın oğlu yüzde yirmi için değmez mi kardeş, ben köyümü geliştiriyorum diyorsan zaten skin tarafını umursamaz direkt alırsın. Parasel tarafında sırf bunu satmak için bir sürü şey uğraşacaklar kardeş. Maalesef ki biz altın bileti köy geliştirmek için aldık. Skin tarafını bir daha kullanmayacağız inşallah. Elimizde de geçen ayki sekerkek altın bilet döneminden kalan ganimetler şu anda akmış, yağıldırmış. Ben de o zaman şöyle bir güzellik yapayım. Köyün içerisinde şöyle mini bir geliştirme yapayım. Elimizde şu anda kardeş yeni büyümüz on altı milyona burada yükseldiğini görüyoruz. Ben bir tane güzelinden ganimeti bayıldım. Bir de büyük kitabım var. Bunu bitirdim. Direkt ikiye kadar gitti. Arkasına büyü çekiciyle bunu yükseltmek mi daha mantıklı yoksa kardeş bekleyip altın biletteki büyük kitabıyla birlikte daha sonra maxlamak mı? Bence bir tık daha beklenebilir. on dokuz milyon hemen harcamasak da olur abi. Şimdi ben bu altını da belediye binası tarafına kullanmayı düşünüyorum.
on iki milyon altı yüz istiyor benden kardeş. Daha altın biletin yeni böyle şeyini aldım. O zaman ben şöyle bir güzellik yaparım. Elimde bulunan iksirle dayımın çocuğu şu canlandırma büyüsünü ben direkt üçe sallandırırım. Bunu hemen bitirmeye çalışmam. Bu yavaş yavaş yükselir. Buraya da giderim dayımın oğlu bizim bozacı var ya. Bozacıdan buraya da biraz hızlandırma atarım. Bozacı ile birlikte buradaki iyileştirme büyüsü üç olur. Arkasına da benim büyü çekiciyle dört yapar bitiririz. Çoklu okçu kulesi falan yirmi milyon olmuş. Bunlara şimdi hiç girmeye gerek yok. Biz aynı sistem belediye beş olana kadar verelim bir level daha, aksın gitsin. Yarın ne olacak? Yarın çoklu okçunun biri bitiyor. Buna yine aynı level. Buna da yine aynı level veririz. iki seken top çoklu okçu yeni kurulanlarda seviye almaya devam eder. iki ateş atar bittiğinde de bunlara iki tane çekiç vururuz kardeş. İnşaatçı çekici. Bunlar direkt maxlanır. Bunlardan çıkan inşaatçının da birini laboratuvara veririz. Ötekini de yeni gelen kahramana veririz. Şiir gibi oluruz usta. Bu arada herhangi bir sıkıntı çıkmazsa kardeş lig boyunca yayınlarımız olacak. Akşamları yine kaçırmayın. İki klandayız. Bir klanımız şampiyon, öteki usta klanında. Allah ne verdi dalacağız millete. Şimdi ilk hesabın altın bilet bölümünü bitirdik. İkinci hesap, bu hesabı hatırlarsın kardeş. Duvar jemde ırzına geçmiştik. on belediye binası duvarını on beş max yapmıştık. Bu kardeşim hesabımızın da altın bileti vardı. Bunda da otuzlar milyon güzelinden ganimetimiz var. Bu ganimeti de şöyle mantıksız mantıksız birkaç harcamasını patlatalım. Mesela burada kardeşim laboratuvar bölümünde ejderha biniciyi güzel maxlamışım. Ben dedim ki ejderha binicinin maxlandığı bir dünyada onun manitası olan ejder maxlanmazsa sıkıntı patlar. Buna güzelinden bir level verip hemen kitapla bitirip ejderimizi de dokuzumuzu yaptık. Ejder diyor ki kardeş iyi de diyor ben bir level daha alıyorum diyor. E kardeşim ejder madem bu kadar fazla level almayı seviyorsun ben de sana level vereyim oğlum. Bir tane daha buradan güzelinden inşaatçı ejderhamıza verdik. on beş milyon daha gitti mi kardeşim? Gitti. Ejderimizin artık on gün boyunca burada zamanı sürecek. Laboratuvar asistanımız da yeni girmiş hesapta. Alalım atayalım abi, yükseltme bitene kadar bu burada çalışsın. Şimdi geldik hesaba baktığımız zamansa kardeş var mı çekiç mekiç alabiliyor muyuz? Bir tane çekiç alabiliyorum. Genel durumda çekiç neye kullanılabilir? Şimdi Klan Kalesi tarafında burada birlik kapasitesi artı beş artıyor. Klan Kalesi mantıklı. E kardeşim bu hesabımızda lig geldiğine göre bir kıyas açar bizi pek bir şeyle kurtarmaz ama bir tane artı beş birlik süper okçu tarafında özellikle iş yapar. Çekici kullandım. Yeni klan kalemizde maxladık mı? Maxladık. Elde ne var dayı? otuz milyon ganimet var. Şöyle baktığımız zaman seksen iki bin yüz on iki bin kraliçe şampiyon istemiş. Bas, direkt bastım. Yapla bunu da bitirdim kardeş. Direkt on beş yaptım kraliçe şampiyonu. Elde kaldı güzelinden bir otuz milyonum. Zaten kahraman yatıramadığımız bu hesapta iki tane kaya sıçara level vermektense bunları çekiciyle basarız. Biz arkada kalan bu kısımdaki cehennem kulelerimiz var. on üç belediye binasına ait. Bunların ikisini levele versek bunlar belediye binası önce bir güzelinden on dört olsa aslında çok güzel iş yapar. Bunun için de kardeş şuraya geldim. Buradan altın tarafını toparladım. Geldim son cehenneme. üç cehennemi aynı anda inşaata verdim. Bu sayede dönecek olan çekiçle birlikte iki tane kaya saçarı bitireceğiz. Lig döndükten sonra da kahraman yatıracağız. Hayvan gibi yükleneceğiz. Peki bu kısımda boş mu duralım? Hayır. Hemen geldik kardeş, atımızı altıdan yediye doğru yükseltmeye verdik. Kraliçe tarafına da buzul mortumuzu taktık. Buranın da dördünü beşini hallettik. Laboratuvar tarafında ejderimiz yükseliyor. Şu anda hayvan gibi ve çok güzel bir şekilde ganimeti kullandık. Bunları da kardeş şöyle güzel bir tane depoya patlatırsak, altın deposu gibi bir tane depoya patlatıp köy binası on dört deposuna gönderirsek aslında birazcık daha rahatlarız. Genel durumda yeni gelen Kukla Kraliçe isimli rezalet sezonun rezalet skininin incelemesini yaptık. Paranız varsa çoksa size koymayacaksa alırsınız dedi. Yeni belediye binası yüzde yirmi hızlandırmaya kardeş alacağım, bunu da görmezden geleceğim diyenlerin tıklatabileceği, haricindeki fakir fukara kardeşim benim tek bir kurşunum var sıkayım mı buna diyenlerin ise kardeş silahını cebine kurşunu buna sıkma dediğimiz bir videonun sonuna geldik emmoğlu. Artık bundan sonrakine boş yaptığın yaprağım on dakikamı geri ver anlarında tekrar görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Tekiniz bol, karınız güzel, kraliçeniz de hoş gözüksün. Görüşmek üzere kardeşlerim. Let's go.